iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki sezonunda da beklentileri karşılayamayan Fenerbahçe'de yeni sezonun hazırlıkları şimdiden başladı. Yeni sezona tartışılmayacak bir teknik adamla başlamak isteyen Sarı Lacivertliler kadro planlamasını da tamamen hocaya bırakacak. Ali Koç'un hoca adayları listesinin ilk sırasında bulunan Joachim Löw'ün istediği transfer bütçesi için ise planlama belli oldu. İşte haberimizin önemli detayları. Planlamanın önemli aşamasında lig sonunda çok sayıda isimle vedalaşılması beklenirken gideceklerin yerlerine ise en az beş altı yeni transfer yapılacak. Beklentileri karşılayamayan Jose Sosa, Rossi, Nazım Sangare, Luiz Gustavo, Tisserand, Novak ve Berisha topun ağzında olan isimler. Yeni sezonda yeni bir iskelet kurmayı planlayan yönetim kaynak için ise üç oyuncuya güveniyor. Bu isimler ise Kim Min-jae, Attila Szalai ve Miguel Crespo. Kim Min-jae için Napoli'nin ciddi şekilde devrede olduğu ve sezon sonunda yirmi milyon euroluk teklif sunabileceği belirtiliyor. İngiliz basını Szalai için de West Ham'ın kapıyı çalacağını ve yirmi milyon eurodan kapıyı açacağını duyurdu. Bu oyuncu ısrarla istiyor. Büyük çıkış yapan Miguel Crespo'yu da birçok takımın takibi aldığı ifade ediliyor. Bu üç oyuncunun satışından en az kırk milyon euroluk gelir bekleniyor. Eğer bu satışlar da gerçekleşirse Fenerbahçe iki milyon euroya aldığı Attila Szalai'den, üç milyon euroya aldığı Kim Min-jae'den ve bir buçuk milyon euroya aldığı Miguel Crespo'dan çok büyük karlar elde edecek. Tahminler tutarsa bu para yeni teknik direktör ve yapılacak transferler için kullanılacak. Fenerbahçe'nin yeni sezonda takımın başına getirmek istediği ilk isim Joachim Löw. Alman teknik adam ile görüşmeler sürse de henüz resmi adımlar atılmadı. Alman hocanın altyapının da kontrolünü istediği ve buraya kendi seçeceği hocaları getirmek niyetinde olduğu öğrenilmişti. Deneyimli teknik adam kadro revizyonu için ise yönetimden transfer bütçesi talep etti. Takımın başına geçerse önemli değişiklikler yapması beklenen Löw için ayrılacak olan transfer bütçesi için ise oyuncu satışlarından elde edilecek. Löw ile birlikte yönetim Kim, Szalai ve Crespo tarzı oyuncuları düşük maliyetlerle transfer ederek hem parlatmak hem de yüksek bedellerle Avrupa piyasasına servis etmeyi planlıyor.